28 Aralık 2011 gecesi Şırnak'ın Uludere ilçesi Roboski köyü yakınlarında tarihe kara bir leke olarak kaydedilen bir katliam yaşandı. Bu katliamın adı Roboski katliamıdır. Katliamda Türk Silahlı Kuvvetlerine ait savaş uçaklarından atılan bombalarla çoğu çocuk, 34 sivil Kürt vatandaşımız katledildi. Katliamın üzerinden geçen 2 yıla rağmen halen bu insanlık suçu sayılan katliamı işleyen failler ve bu emri veren güçler ortaya çıkarılmadı veya çıkarılmak istenmedi. Neden acaba diye soruyoruz. İsminde adalet bulunan bir partinin iktidarında eğer bu katliam örtbas edilmek isteniyorsa, bu olayın failleri ve perde arkasındaki güçler ortaya çıkarılıp teşhir edilmiyorsa, ister ismi devlet olsun, ister hükümet, adaletten ve eşitlikten dem vurmalarının artık hiçbir anlamı kalmamıştır. Bu katliam sistemin daha önce işlemiş olduğu katliamlardan hiçbir farkı yoktur. Geçmişte Dersim'de ve Zilan'da binlerce masumu katleden zihniyet neyse, bugün Roboski katliamını yapan zihniyet de aynı zihniyettir. Bizler de Hür Dava Partisi olarak haklarını arayanların savunucusu ve yanında olacağımızı belirtmek isteriz. Roboski katliamında vefat edenlere tekrardan Allah'tan rahmet, ailelerine sabrı cemil niyaz ediyoruz. Hür Dava Partisi Şanlıurfa İl Başkanlığı.